E, kendi yandaşlarına yaptıkları vergi aflarının iptal edilmesi ve faiz giderlerinin ödenmemesi çağrımızı da yineliyoruz. Açıkçası her gün neredeyse yeni bir kanun teklifi veriyoruz. Meclis araştırması talep ediyoruz. Ama bunların tümü A K P M H P oylarıyla reddediliyor. Ne üretici korunuyor, ne tüketici korunuyor ve emekçilerin, halkın halinden hiçbir şekilde anlamıyorlar. Evet, bu açlık ve yoksulluğa karşı bağışıklığa sürükleme, bu kabul edilecek ve A K P M H P iktidarının başarabileceği bir konu asla değildir. Evet, burada tabii ki savaşı da bir fırsata çevirme hali olduğunu söyleyelim. Ukrayna-Rusya savaşı gerekçe gösterilerek dışarıda da kriz var, dışarıda da petrol artıyor, şu artıyor, bu artıyor diyorlar. Ama gerçek bu değil tabii ki. Bu kriz Ukrayna-Rusya savaşından önce de vardı, şimdi de var. Bunu dışarıya bağlamanın hiçbir izahı yok. Ama bugün yeni bir şey söylemek istiyorum. Hakikaten bu ekonomik buhrana karşı tutumları şunu düşünmeye sevk ediyor ve ben inanıyorum buna. A K P bir seçim ekonomisi yaratıyor bizce, bence. Bir finans stoku yapıyor. Çünkü yani bu kadar talebe, bu kadar açlık ve yoksulluğa rağmen hala bu talepler karşılanmıyorsa bu stoku önümüzdeki seçimlerde kullanmak üzere bir hazırlık yaptığını söylemek hiç de uzak bir ihtimal değil. Çünkü onlar kesinlikle halkın cebini, midesini, sağlığını değil, kendi koltuklarını, bekalarını ve iktidarlarının devam etmesi üzerine bir siyasi sistemle yönetiyorlar bu ülkeyi.